Kazanımlardır diyorlar. Nasıl buluyorsunuz bu yaklaşımı? Yani ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi bakın, bana göre bu kazanımlar böyle silahla kazanılmış değil. Belki yani diyelim ki o silahı kullanmış olan çevreler, onlar belki öyle yorumluyorlardı. Ben o kanaatte değilim. Daha 1970'li yıllarda hareket kitleselleşiyordu, Kürt hareketi. Belediye başkanlıklarını alıyorduk. O zaman Kürtler arasında bir cephe oluşturma çabaları da vardı. Kitlesel olan gruplar arasında. Örneğin bir KDP kesimi, bir DDKD kesimi, Ulusal Demokratik Güç Birliği diye bir birlik oluşturmuştuk. Ve 12 Eylül darbesi olmasaydı, öyle sanıyorum ki belki onlarca, belki yüzlerce belediyeyi daha o zaman kazanacaktık bölgede.
Yani güçlü bir siyasi hareket olacaktı, çıkacaktı zaten.
Yani bölge, tabii bölgede o zaman Kürt hareketi çok etkindi. Zaten o zaman çok etkindi. Hem belediyeler hem milletvekillikleri kazanacaktı.
Peki devleti de etkileyebilecek güce
Elbette kitlesel olarak, yani barışçı eylemlerle, kitle desteğini kazanarak yapabilirdik bunu. Ben geçmişte Tunceli'de çalıştım mesela, Dersim merkezinde çalıştım. Ve kitle desteğimiz vardı, halk içerisinde çalışıyorduk. Onun için tabii yani bürokrasi üzerimize gelemiyordu halk desteği olduğu için.
bir kazanım elde etmiş miydiniz?
Yani baskı yapmak istese bile üzerimize gelemiyordu. Bürokrasinin bile belli bir şeyi vardı. Yani bize karşı bir saygısı vardı. Çünkü kitle desteğimiz vardı. Bu kitle desteğini bütün bölgede kazanabilirdik ve zaten onun koşulları oluşmuştu hemen hemen. 1960'lı yılların sonu, 70'li yıllarda. Ama şiddetin devreye girmesi, yani 12 Eylül darbesi bunu kesti. 12 Eylül darbesi hem solun hem Kürt hareketinin demokratik, barışçı şekilde gelişmesinin önünü kesti. Bu sefer şiddete yöneldi. Yani Türkiye doğusuyla batısıyla şiddet sarmalına girdi. Bugün kazanılanlar nedir? Nedir? Yani şunu söylüyoruz işte, Kürtçe yayın var. Zaten oluşuyordu. Biz Rojavelat'ı çıkarıyorduk. Zaten o adımlar atılıyordu. Ben şuna inanıyorum. Eğer darbe olmasaydı, eğer sol ve Kürt hareketi şiddete yönelmeseydi. Bunlar karşılıklı oldu. Yani ben solu veya Kürt hareketini tek başına suçlamıyorum. Ama kusurlu buluyorum. Solu da kusurlu buluyorum. Yani siz yanlış yaparsanız size baskı yapmak isteyenlerin, sizi şiddet minderine çekmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürersiniz. Ne yazık ki o dönemde devletin politikaları öyleydi. Yani hem Türkiye'de hem dünyada solu Yanlışa yöneltme, böylece ezme, önünü alma vardı anlayışı. Bu Kürt hareketine de uygulandı bu politika. Ama biz bu hataya düşmemeliydik. Bu kusuru, bu bizim kusurumuzdur. Onu söylüyorum. Diğer taraftan şunu da söylüyorum. Yani devlet böyle yaklaşmasaydı, baskıcı, engelleyici yaklaşmasaydı, Kürt hareketi bu yanlışı yapmasaydı, ben inanıyorum ki hem kitleleri kazanacaktık hem de bu kadar acı, katlanmadan, bu kadar büyük bedeller ödemeden bu kazanımları elde edecektik. Belki de çok daha fazlasını elde edecektik. Bakın, evet,
Pardon, sürekli kitleleri kazanmaktan bahsediyorsunuz.
evet,
Oradaki kastınız sadece Kürtleri değil, Türk halkını da kazanmaktan bahsediyorsunuz.
elbette, evet,
Hani kitleler derken onu kastediyorsunuz herhalde. Çünkü Kürt halkının kitlesel olarak önemlice bir bölümünün nereye destek verdiğini görüyoruz.
tabii, yani Kürt halkının,
Ama hani buna mukabilde Türk halkında bir öfke patlaması var.
evet,
Böyle bir şey olmayacaktı anlamında mı söylüyorsunuz?
tabii, tabii, o çatışma ortamına girmeseydik, zaten her iki halkın ilerici güçler arasında belli bir dayanışma vardı. Bakın, Kürtlerle ilgili ilk kararı Türkiye İşçi Partisi aldı. Daha 1970 kongresinde, 4. kongrede aldı. 1970'li yıllarda, 70-80 arasında demokratik örgütlerin önemli bir desteği vardı Kürt hareketine. Bizim çok iyi diyaloglarımız vardı örneğin.
Yani şiddet bütün bunları heba etti diyorsunuz.
Elbette o köprüleri bile kopardı. Yani Türk halkıyla var olan köprüleri bile kopardı. Kürtler arasında güveni sarstı. Diyelim ki Türk demokratlarına, Türk halkına güveni sarstı. Türkler arasında da şovenizm duygularının güçlenmesine yol açtı. Yani Kürtlere karşı bir antipatinin doğmasına yol açtı. Olumlu bir noktadan olumsuz bir noktaya geldik bence.
Çok önemli bu noktalar.
Evet.
Yani bunları ifade etmeniz çok iyi oldu başlangıçta. Anlamış olduk yani farkınızı. Şimdi Oral Çalışlar'a dönmek istiyorum. Oral Çalışlar, Kemal Burkay ilk Türkiye'ye geldiği günden itibaren tartışılıyor. Önemli, önemli bulunuyor. Benim ilk sorum şu olmuştu ona. Yani sanki böyle AK Parti hükümetinin son gelişmeler karşısında ortaya çıkardığı bir figür gibi bir imaj yaratıldı. Bu imaj Kemal Burkay'dan kaynaklanan bir şey mi? Gelişmeler mi böyle gösterdi? Yoksa gerçekten hükümet Kemal Burkay'dan bağımsız olarak da böyle bir bakış açısına sahip olabilir. Böyle bir durum mu var? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Ya şimdi Türkiye'deki bu kamplaşma Herkesi zor duruma düşürüyor. Yani şöyle, siz diyelim ki Ahmet Hakan iyi program yapıyor dediğiniz an Doğan grubunun adamı olduğunuz diye hemen damgalanabilirsiniz. Veya başbakan diyelim ki bir konuda olumlu bir açıklama yaptı. Bunu olumlu buldunuz. Mesela ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili de beraber seçim gezisine gittim. Bazı açıklamalarını seçim sırasında son derece olumlu buldum. Ama Halk Partili değildim. Hiçbir zaman da Halk Partili olmadım. AK Partili de hiç olmadım hayatımda. Oy da vermedim ama yapılan birçok şeyi de takdir etmek gerekiyor. Şimdi Kemal Burkay da bir politikacı, bir aydın olarak bakıyor. Diyor ki hükümet benimle görüşmek istiyor. Halk Partisi görüşmek istese görüşmeyecek mi? Görüşecek. BDP görüşmek istese görüşmeyecek mi? Evet. Görüşecek. Niye görüşmesin zaten? Yani bu...
Ya buradan yola çıkarak Burkay eşittir işte hükümetin planı, adamı plan denmez diyorsun.
Şimdi ben burada şimdi şöyle, benim yazdığım yazılara da bugün bazı buna benzer tepkiler gelmiş. Burkay'la ilgili birkaç yazı yazınca gelen tepkilere baktım. Yani böyle işte bir devlet projesinin ben de o sunucularından birisiymişim gibi. Şimdi derdimiz şu, yani Türkiye'de solcular, demokratlar, uzun yıllardır mücadele eden insanlar hepimiz Türkiye'de demokrasinin gerçekleşmesini, halkın hakkını, hukukunu kavuşmasını istiyoruz. Burkay da onu istiyor, ben de onu istiyorum. Ve bunu isterken, bunu istemek kolay değil çünkü Türkiye kamplaşan bir ülke. Şiddet var işin içinde. Ve bu şiddet sizin davranışlarınızı bir anda kamplaşmanın bir parçası haline getiriyor. Yarın ben açıp bakabilirsiniz de başbakanın yaptığı veya hükümetin yaptığı birçok hatayı eleştiriyorum. Burkay da eleştiriyor. Başka bir sürü insan da eleştiriyor. Ama istiyor ki bir taraf sürekli onun istediği gibi konuşalım, onun istediği gibi hareket edelim. Ama o zaman zaten bu memleketin aydını kalmaz. Yani bu kamplardan birinin safına itilirseniz ve o safta kendinizi ifade etmeye başlarsanız zaten o aydın olmaktan çıkarsınız, o safın militanı haline gelirsiniz. Şimdi ben mesela bu geçmiş yolculukları, biraz önce Burkay'a da sorduğunuz geçmiş yolculukları ben de yaşadım. Evet, ben de şiddet taraflısı bir politikayı hiç savunmadım geçmişten beri. Ama şunu gördüm ki mesela Burkay'dan farklı belki söyleyebileceğim şey şu olabilir. Şimdi Kürtler silaha sarıldılar sonunda. Ama şimdi Kürt tarihini okuduğunuz zaman yani devlet öylesine üzerine gitmiş ki Kürtlerin her samimi, her barışçı talepleri şiddetle bastırılmış. Bir süre sonra genç o Kürt hareketi içinden sen bana böyle mi yaparsın? Ben de sana bunun karşılığını veririm diyen bir şey çıkıyor. Yani eğer şimdi 29 Kürt isyanından söz edilir. Ben şimdi o Kürt isyanlarını Burkay kadar bilmem ama ben de okuyup öğrenmeye çalışanlardan biriyim. Birçoğunun isyan falan olmadığını, bir devlet provokasyonu sonucu o toplumların ezildiğini biliyorum. Ya şimdi yeni baştan okurken. Çünkü eskiden bize böyle.
PKK için de aynı şeyi mi söyleyeceğiz?
Şimdi PKK'da sonuç olarak 12 Eylül'de büyük güç sağladı. Şimdi 12 Eylül cezaevlerinde ben yattım. Benim yattığım cezaevinden 10 kat daha beter Diyarbakır cezaevinde nelerin yaşandığını hepimiz daha sonra öğrendik. Şimdi o cezaevinde, benim bulunduğum cezaevinden savaşmaya and içerek, yemin ederek giden çok Kürt çocuğu oldu. Yani ben gideceğim, bunun intikamı, bu bana yapılan eziyetin, anama, babama, aileme, köyüme yapılan eziyetin intikamını alacağım aşkıyla ve öfkesiyle çok cezaevinden yanımdan çocuklar gittiler.
Ama işte belki atlamamamız gereken nokta şu, Kemal Burkay'ın açıklamaları arasında şurası çok önemliydi. Devlet de yaptı. Buna mukabil devlete karşı ikisini birden eleştiriyor yani, onu demek istiyorum.
Şimdi ben ikisine birden eleştirmeye bir şey demiyorum.
İki şiddet tutumunu birden eleştiriyor.
Şimdi bu işin büyümesinin nedenini tartışıyoruz.
Evet tabii yani.
Niye Burkay gibi barışçı yöntemleri savunanlar etkili halden etkisiz hale geldiler? Sebebi Türkiye devletinin, Türkiye'ye egemen olan o mantığın, darbeci mantığın Kürt halkı üzerinde yarattığı psikolojik travma sonunda orada öfkeli bir ayaklanmaya daha çok taraftar toplayan bir eğilim yarattı. Bu da bir doğal bir şey yani siz böyle davranırsanız onun karşılığı da bu şekilde olur diye dünyanın her yerinde böyle olur. Yani siz bir şeyi bastırırsanız, bastırırsanız, bastırırsanız o zaman diyecek ki Kemal Burkay'a dönüp dedi ki Kürt gençleri, ya kardeşim sen diyorsun ama sen bir adam gelip bizi öldürüyor, köyümüzü basıyor. Yani mesela o Doğu mitingleri sonrası yaşananları ben gidip bizzat yerinde genç olarak izlemiştim.
Evet.
Yani o zamanki genç öfkesiyle şimdi kendimi düşünüyorum. Çok şey yaptırabilir o öfke insana.
Sen bize hala barışı terk etme diyorsun. Bu nasıl iş diyebilirler.
Diyorlar. Tabii yani şimdi bunu da anlamak lazım ve yani burada da devletin yani şimdi bir sürü yani Türk kamuoyuna da burada seslenmek gerekiyor.
Evet, evet.
Şimdi kızıyorlar işte Kürtlerden gelen öfkeye, tepkiye, gençler ölüyor, Mehmetçikler ölüyor. Buna çok tepki gösteriyor Türkiye'nin batısı. Ama bu işin bir arka planı ve tarihi var. Ve bu tarih Kürtleri bu hale de dönüştürdü. Yani binlerce, yüz binler. Şimdi mesela BDP'nin oyu 3 milyonun üzerinde. 3 milyon oy ne demek? Ve bunun bir de hepimiz diyoruz ki işte arkasında da PKK var. Yani böylesine bir durumu Kürtlerin çok geniş bir kitlesi, bir tepki, bir öfke, bir davranış olarak benimsemiş durumda. Ve zaten iş onun için büyük ölçüde açmaza girdi. Yani şimdi sen silahla bu işi halledeceğini ve Kürtlerin taleplerini silahla bastıracağını düşünür ve ona göre hareket edersen, Kürtlerin içinden de ben de buna silahla karşılık veririm diyen bir direniş başlar ve bu direniş yayılır, yayılır ve hepimizi acıya sevk eden, hepimizi gerçekten, çünkü sonunda bu ülkenin genç çocukları ölüyor.
Peki şimdi bir devam edelim. Ben tam da bu noktada Kemal Bey'e şunu sormak istiyorum. Siz Türkiye'ye geldiniz.
Tamam, AK Partili bakanlarla tabii görüşeceksiniz, görüşmek istiyorlarsa bundan doğal, doğal bir şey olamaz.
Evet. Evet.
Peki kendinizi bir devlet projesini yerine getirmek üzere görevlendirilmiş, görevli addeden, böyle bir misyonla hareket eden biri olarak mı görüyorsunuz? Ne yapacaksınız yani? Siz niye geldiniz? Amacınız ne?
Yani, hayır.
Veya hani PKK hareketini, BDP'yi silmek, onu ortadan kaldırmak, bir alternatif lider ortaya çıkarmak, çıkmak üzere mi geldiniz?
Şimdi bir kere benim gelişimin devlet projesiyle ilgisi yok. AK Parti projesiyle de ilgisi yok. Öyle bir şeye zaten talip değilim. Öyle bir şey zaten yapmam. Benim hayat hikayem belli. Yani 1965 yılından bu yana örgütlü politikanın içindeyim. Bu ne yapıyor? 46 yıl yapıyor. Daha öncesinde sayarsak 50 yılı bulur. Görüşlerimi her zaman kararlıca savundum. Bugün de onu yapıyorum. Yani buna şunun veya bunun projesi denmesini haksızlık olarak görüyorum bir. İkincisi, ben bir alternatif miyim, değil miyim? Benim temsil ettiğim siyasi çizgi bir alternatif midir, değil midir? Bunu kamuoyu değerlendirir. Yani 50 yıla yakındır siyasi mücadelenin içindeyim. Benim görüşlerime Kürtler arasında, Türkler arasında değer veren epeyce insan var. Dolayısıyla bu çizgi bir alternatif midir, değil midir? Bu kamuoyunun değerlendireceği bir şey. Bana göre alternatif olan bir tarafı var, seçenek olan bir tarafı var. Nedir o? Geçmişten beri barışçı yöntemlerle sorunu çözmek. Yani barışçı yöntemlere ağırlık vermek mücadelede. Bunu ülkemizin koşullarına bakarak yaptık, dünya koşullarına bakarak yaptık, öyle değerlendirdik. Yani Türkiye bir NATO ülkesi. Kürtlerin çevresi kuşatılmış. Dolayısıyla böyle bir yerde barışçı yöntemler daha akla yakın. Türk halkıyla birlikte onları da kazanarak haklı isteklerimizi bu yöntemlerle savunmak. Şimdi bu bence bir özelliği olan bir görüştü ve başından beri var. İkincisi, biz Kürt halkının kendi kaderini tayin etmesini tabii ki savunduk başından beri. Ama bunun biçimi olarak